Mısın?
Hadi gel.
Yani birazcık patatesle başlayalım mı?
Ne yapıyorsunuz? Ben de duyayım. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz yani biz?
Ayak çorbası.
Biz ayak çorbası yapıyoruz.
Ayak evet. Çorbası.
Evet. Birazcık patates atar mısın yani?
Atayım.
Aşçı çırağı Yade.
Hadi bakalım.
Hı.
Yardımcı mı oluyorsun sen?
Birazcık. Evet. Birazcık daha patates atar mısın?
Anneciğim tavanın içine at, tavanın.
Patates mi oldu? Hadi tavanın içine atar mısın patates?
Bence soğandan gözü yandı.
Patates atar mısın hadi?
<laughs>
Hadi babacığım. Birazcık da patates, çok patates at hadi.
Ayağını yatalım.
Aşkım seni kurban mı yaptılar?
Çok patates at.
Seni mi kurban ettiler?
Çok patates at.
Seni bacağını mı pişiriyorlar?
Kız biz bunu yiyeceğiz hadi.
Kız ne yapıyor bu adam? Ay.
Yani bu daha pişmemiş. Daha pişmemiş. Biraz daha atman lazım.
<laughs>
Biraz daha pişmemiş. Hadi hadi. Hepsini atalım iade ya.
Bakayım Yade nasıl pişiriyor.
Hadi.
Ana ayaksızlar.
Bekle. Hepsini atalım iadeciğim. Ayağını kaldırmayacaksın. Pişmez yoksa. Yoksa pişmez.
Allah'ım bunlar ne yapıyor böyle ya?
Hadi iadeciğim. Yani birazcık da makarna atar mısın?
Canınız, sizin canınız sıkılmış ya.
Birazcık da.
Anne bunlar ne yapıyorlar?
Gözü mü? Birazcık da makarna atar mısın hadi?
Ya Yade'nin gözleri yanıyor.
Birazcık makarna atalım. Birazcık daha makarna.
Oo.
Makarnayı atalım makarnayı.
Çok lezzetli görünüyor.
Hmm.
Allah sizi ne yapmasın.
Şimdi bekle.
<laughs>
Yani hani bizim çatalımız, kaşığımız nerede? Çatalımız, kaşığımız nerede yani?
Ya da git, git çatal kaşık getir Yade. Koş.
Koş çabuk gel. Çabuk.
Koş koş koş.
Açıldı da.
Al tuzu da.
Çabuk. Çabuk. Hemen seni bekliyorum yani. Çabuk ol, kaşık getir.
Hmm. Ben de şöyle bir yakından
Tuz atman lazım.
Şuna bakıyor.
bakayım. Niye?
Tuz atman lazım. Bir dakika dur ya.
Pişmeye başladın ondandır.
Evet, birazcık pişmeye başladı ondan.
<laughs>
Bekle biraz.
Anne.
Etlerini kontrol edelim arada bir.
Evet, etlerini evet. Bakayım da.
Çok pişip dağılmasın.
Yani çabuk getir. Çatalla bakmamız lazım. Et pişmiş mi?
Anne hadi istersen.
Hmm, çatal gelene kadar dişiyle baksın, olur mu?
Bakayım. Azıcık bakayım ben de.
<laughs>
Ben pişmemiş biraz daha etler. Biraz tuz atayım.
Ah, tuz atıyor.
Kız bunun tuzu yokmuş. Tuzu yokmuş ya.
Gerçekten tuz atıyor. <laughs> Gerçekten tuz atıyor.
Bakalım. Biraz daha ye.
<laughs>
Hadi getir bakalım ya hadi. Kaşık hani kaşık. Çatal nerede?
Sakızı, sakızı bulmuş getirmiş.
Çatal nerede?
<laughs> Ne buldun? Sakız. Yanağında ne var senin? <laughs> Git çatal kaşık getir. Ne biçim
Yani kaşık olmazsa neyle yiyeceğiz bir çatal olmazsa?
ne biçim çıraksın ya, hadi hadi.
Neyle yiyeceğiz? Nerede ekmek nerede? Hani ekmek? Çabuk ekmek de getir. Çabuk koşarak ekmek de getir.
Anne bunlar, anne bunlar saçmalıydı.
<laughs>
Çabuk getir.
Anneciğim. Yade senin sakızını bulmuş.
Çabuk getir. Dur şunu kapat.
Sakladığın sakızı bulmuş.
Keseyim. Et kesilmiyor daha.
<laughs> Gerçek,
Babacım getirdi.
Çabuk ekmek de getir ya.
gerçekten ekmek getirdi.
Al bakalım.
Çabuk ekmek getir.
Aa.
Hadi öyle değil mi?
Hani kaşık?
Aa, unutmuşum ya.
Gene mi unuttun Yade?
Çabuk kaşıkla getir.
Gene mi unuttun Yade?
Ben tutuyorum yani, kaçamaz, gel.
Bence Yade'den hiç güzel çırak olmadı.
Çabuk ol.
Yade'yi işten çıkaralım.
Çabuk. Ama böyle olmuş pişmez ama böyle yiyemem.
Getirdim baba.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Anne karıştı.
Hı, her şeyi buluyor bak, gördün mü? Öğrenmiş yerlerini.
Pişmiş mi yani? Bak bakalım bir tur atar mısın? Bakayım pişmiş mi diye.
Hı.
Hmm.
Çok güzel koktu.
Anne ben acayip.
Çabuk pişirin. Çok acıktım.
Çabuk pişiriyorum ya. Hadi pişiriyorum ben.
Anne ayağım acıyor.
Çok acıktım.
Ya yandı.
Çabuk. Sakızı mı anneciğim? Sonra açalım aşkım.
Yani gel.
Koş koş koş.
Yani biraz da sen de ye.
Git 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 tadına bak.
Gel gel.
Ben de sakın.
Yani gel sen de ye.
Git tadına bak. Git tadına bak. Koş koş.
Yani gel tadına bak, gel nasıl olmuş.
Bakayım.
Bak.
Nasıl, nasıl olmuş? Bak bakayım tadına. Ye ye ye. Güzel olmamış mı?
Ya de bana dön anneciğim, ben seni göremiyorum. Dön bana.
Hiç güzel değil mi?
Ye.
Bir daha bak.
Bakayım ya de. Güzel değil mi? Bana bak bakayım. Nasıl? Beğenmedin mi?
İğrenç.
Ama ya bir de sen bak Zeynep ya. Bir de sen bak.
Ne?
Olmaz işte.
Çok güzel. Ya neyse ben ben biraz da, biraz da tuz atar mısın yani?
Atarım.
Dur. Hani kimyon getirdin mi kimyon?
Unutmuşum.
Koş kimyon da getir.
Onu da mı unuttun? Çabuk ya.
Çabuk kimyon. Hiçbir şey getirmemişsin sen yani. Çabuk ol.
Hiçbir şey hazırlamadan yemek pişirmeye başlamış bunlar.
Çabuk ol.
Misafirler de gelecek şimdi.
Oh.
<laughs>
Biraz doydum, biraz doydum.
Ay gerçekten acıdı galiba. Bakayım.
Ben yiyeceğim demiştim sana.
Ben anlarım ağlayışından. Bir bakayım bir bakayım.
Ben sana yiyeceğim demiştim.
Acıdı mı?
Biraz numara yapıyor sanki. Getir yani, çabuk ol, çabuk ol.
<laughs> Hadi kimyonu da atalım, iyice pişsin.
Baba hangi Hangi gel.
Sonra yiyelim hadi.
Hangi?
Ondan atalım, getir bir tane ondan atalım, hadi gel ya.
Anne anne bunları
Tamam, şeker atsınlar, tatlı ayak olsun hadi.
Şeker atalım.
tekrar ben
Tamam tamam, tekrar sana verecek. <laughs> Tamam, tekrar sana vereceğiz hadi.
Açamıyorum.
Açalım, getir hadi.
Ayak Ayak
<laughs>
Bir tane atabilirsin, getir. Biraz şekerli olsun hadi.
Anne anne bunlar saçmalar.
Hmm. Bir tane daha atabilirsin, bir tane daha atabilirsin. Hadi at bakalım, at at at.
Anne, anne çorbalı şeker oldu.
Hmm, tamam.
Gel anne bana
Tuzlu, çorbalı, baharatlı.
Tamam sağ ol. Yeter.
Yani makarna pişmiş mi? Bak bakalım makarna pişmiş mi?
Allah'ım bir de makarna attılar ya.
Pişmiş mi? Pişmiş mi? Tamam.
<laughs> Bir de ısırıyor ya. <laughs> Hadi bir ekmek bandırıp suyunun tadına bakın.
Ya anneciğim ya. Bir de bir de bir de bir de ekmek bandıralım hadi gel. Hı. Ye bakalım nasıl? Ye bakalım.
Ben
Tadı pişmiş mi? Pişmiş mi yemek? Hmm.
Anneciğim.
Bir tabağımız nerede?
Hayır pişmedi.
Anneciğim. Bence yeter.
Pişmedi.
Bence pişti, dibine bile tuttu.
Ben gidiyorum. Bir tane de son, son bir tane de ben yiyeyim, ben gideceğim.
Anne hayır.
Bir, ama bir yemem lazım. O kadar pişirdim ama.
Pişmiş mi bir baksın.
O kadar pişirdim ama ya.
Pişmiş. Altını kapatacağız. Altını kapatacağız.
Altını kapatacağım. Dur dur. Şşt, şşt. Altını kapattım tamam.
Anne anne çok hızlı ya.
Bir tane yemem lazım. Yemem lazım. Karnım acıktı.
Hadi.
<laughs> Pişmiş.
Ben doydum yani.
Pişmiş pişmiş. Çok güzel pişmiş.
Ben doydum. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Hadi hoşça kalın.
<laughs> Hadi bay bay.